Gücünü silahtan, sömürgecilikten, kaba kuvvetten alan Batı'nın insani bir krizle yüzleştiğinde ifşa olan hazin manzarası. O Müslüman mücavirleri, Müslüman beldelerden, işte Afrika'dan, Bangladeş'ten, efendime söyleyeyim Afganistan'dan Avrupa'ya göçe soyunan insanları denizlerde toplu halde boğuyorlar. Ama kendi dinlerinden olunca ne yaptılar? Kapılarını açtılar. Hatta evlerini açtılar. Evlerini. Evlerinde misafir ediyorlar. E bu kötü mü? Yok, kötü değil, iyi. Ama burada bir insanlık değil bu. İnsanları dinlerine göre, inançlarına göre insanları sınıflandırıyorlar. Ama biz ne yaptık elhamdülillah? on üç tır şey gönderdik. Kızılay'ımız aracılığıyla. on üç tır dolusu ihtiyaç malzemesi gönderdik Ukrayna'ya. Onlar gavurdur diye şey yaptık mı? İnsanlık nerede şimdi? Gene insanlık burada. Bu arada söyleyeyim, bir de böyle arada bu mültecilerin vesaire, tabii onların yaptıkları doğru değil. Onlar Avrupa'yı cennet zannediyorlar. Burası cehennem. Cehennem. Ben o kadar yaşadım orada. Ama cennet zannediyor, cehaletten cennet zannediyor. Denizlerde toplu halde boğulup gidiyorlar. Oraya, o cennete ulaşacağız diye. E böyle olunca da nereye gitsin insanlar? Türkiye mülteci barındırıyor. Şu kadar mülteci barındırıyor. Bu aramızda da böyle vıdı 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 vıdı. Kendisi bir şey yapmıyor, yardım da yapmıyor. Yardım edenlere ne, ne karışıyorsun? Kendi vicdanında donmuş kalmışsın, başkasına ne karışıyorsun? Biz yaradılanı severiz, yaradanından ötürü. Bizim inancımız bu. Herhangi bir canlı da olsa gene bakarız. Onun için her şeye rağmen şu anda dünyada en güzel noktadayız. Allah bereket veriyor. O aramızdaki güzel insanların üzerinden bize bereket veriyor. Birçok nankör de var. Onun için o konularda böyle sabırlı olun.